Elinde olmadan onlar da büyüdükçe bir şeye giriyorsun. Mesela şimdi ablamın torunu oldu. iki yaşında ve mesela onu yeğenlerim gibi sevmiyorum. Hakikaten torun hissiyle seviyorum ve çok tuhaf bir garip bir his bu. Diyorum ki yani dede desin istedim bana. O da inatla dede demiyor. Cemil benim arkadaşım diyor. Ve Cemil benim arkadaşım, Cemil benim aşağıda, Cemil'cim burada, dede demiyor ama yaşla bir şeyleri de değiştiğini görüyorsunuz. Evet, dede olmak istiyorum. Yani mesela bana dede desin istiyorum. <laughs> Kucağımda onunla oynayayım istiyorum. Mesela hayatımda dört yeğenime neler yasaklamıştım. Benim evime gelecekler de benim evde çok böyle mavi beyaz blöblanlarım vardır ve çok kıymetlidir. Onlar hayatlarında dokunamadılar bile. Yani böyle sustalı maymun gibi otururlar bana geldiklerinde. Ali geliyor. Onları alıyor, oynuyor, kırılır mı, kırılmaz mı umurumda değil. Yani dese ki o anda işte Cemil ben bütün bu evi götürüyorum, vereceğim yani ona gitsin diye. Yani ancak toruna duyulan bir his gibi. Aynı şekilde, aynı mesela arkadaşımın, beraber olduğum arkadaşımın, artık herkesin bir de arkadaşımın bir çocuğu oldu beş aylık şu anda.
Bence e,
Mesela ona da bakıyorum, onu da torunum gibi seviyorum. Yani böyle kucağıma aldığımda ay anlatmak mümkün değil böyle bir hazzı ve lezzeti, böyle yani
tamam duralım. Çünkü programın programın sonunda hetero bir dede olduğunuz ortaya çıkacak.
yaşlı oluyor bir şeyler. Ya hetero değil de belki de bir grandma <laughs> ya da grandpa olabilir, grandma, grandpa.
Peki diğer belgesel.
Cemil İpekçi aristokrat bir ailede büyüdü. Yüzyıllar boyunca saraya hizmet etmiş bu köklü ve zengin aile, İpekçi'nin kişiliğinin oluşmasında büyük rol oynadı. Dadılarla büyüyen bu küçük çocuk, daha sonraları bugünkü muhafazakar tarafının o yıllara dayandığını söyleyecekti. İpekçi, on beş yaşına gelene dek biraz kilolu, yalnızca yemek yiyip kitap okuyan, içine kapanık ve narsist bir çocuktu. Bir gün kendisine çok çirkinsin diyen kuzeni sayesinde büyük bir yemin etti. O kadar yakışıklı, güzel ve akıllı olacağım ki bir daha bu sözü duymayacağım. Gerçekten de üç ay içinde otuz kilo verdi ve boy attı. Saçlarımı Paul McCartney gibi tarayıp siyahlar içinde dışarı çıktığımda insanlar şok geçirdi, diyecekti. Cemil İpekçi o günlerden sonra da her zaman farklı ve kendine özgü oldu. Tarhan Koleji'nde liseyi bitirdikten sonra Belçika'ya gitti ve eğitimine devam etti. Fakat orada fotomodellik ve mankenliğe başladı. Hatta Avrupa arasında mekik dokurken Fransa'da dansçılık bile yaptı. Fakat kaderi ve kariyeri onu tek bir noktaya sürüklüyordu. Türkiye'ye döndükten sonra birkaç yıl stilist olarak çalıştıysa da bin dokuz yüz yetmiş beşte Çigane adlı butiğini açtı ve kendi tasarımlarını yapmaya başladı. Bir şubesini de Nice'de açtığı Çigane macerası bin dokuz yüz seksen dörde kadar sürdü. O yıla kadar hep Anadolu motiflerini işleyen İpekçi, açtığı Haute Couture adlı tasarım eviyle birlikte çağdaş gece modasına beklenmedik bir geçiş yaptı. bin dokuz yüz doksan ikideki Suzeni koleksiyonuna kadar da bu batılı çizgiyi sürdürdü.
Bugünse tasarımlarını herkesin yakından tanıdığı o doğulu kreasyonlarıyla zenginleştirmeye devam ediyor.
Cemil Bey, e, sizi dinlemek harikulade. Yalnız izin verirseniz hızla sorular soracağım.
Tamam.
Kısa cevaplar rica edeceğim efendim. Uyurken ışıklar açık mı, kapalı mı?
Bir ışığım hep açık.
Neden?
Karanlıkta hala çok korkarım. Yani hala bu yaşımda tamamen karanlık olduğunda çok korkarım. Anlatılmaz. Yani yalnız yatmaktan korktuğum gibi.
Acaba hangisi daha önemli? Ee, eşcinsel hakları mı, kadın hakları mı?
Bence insan hakları ikisi de aynı haklardır.
Çok güzel. Sizce Türk toplumunda kaç çeşit ikiyüzlülük var?
Sayısı bitmez.
Neden televizyona, sinemaya ya da tiyatroya hiç e, ilgi duymadınız? Yani seyirci olmak dışında.
Çünkü ben zaten Cemil İpekçi'nin hayatını hem sinema olarak değil ama tiyatro olarak maşallah doğduğumdan beri oynuyorum. Ee, ama tek bir oyunu bir sahnede oynayamazdım arka arkaya. Yani onun için de altmış iki yıldır hep farklı rollerde, farklı kişiliklerle, farklı e, sahnemdeki insanlarla oynuyorum. Zaten hayat bir oyun. Yani ben de bir Cemil İpekçi oyunu kurgulamışım. Onu oynuyorum zaten. Yani o da, lüzum yoktur bir, başka bir şey.
Acaba e, kime eşcinsel tasarımcıların, sakın üzerinize alınmadan cevap veriniz lütfen.
Evet.
Kime eşcinsel tasarımcıların e, ya da e, sanat yönetmenlerinin, e, fotoğrafçıların ya da ressamların, e, kadını görselleştirenlerin yani e, kadını yaratıklaştırdığını ya da çirkinleştirdiğini düşünüyor musunuz?
Hiç düşünmüyorum.
Hiçbirisi.
Hiçbirisi. Yani e, kadını çirkinleştirmesi mümkün değil. E, bu çok söylenmiş bir tartışma.
Farklı bir bakış açısı mıdır doğru olan?
Hayır, yani bu aslında tamamen homo-, homofobiklerin çıkardığı bir başka saldırı şeklidir.
Güzel. Acaba Türk modacılar neden yabancıymış gibi isimler kullanıyor? Yani Hakan ya da neydi?
Çünkü
Vogue, Vogue, şey, çaha, çahahlayan.
ama çünkü bize işte dediğim gibi Allah rahmet eylesin, Cumhuriyet Bayramı'nda yeni kutladık. Mustafa Kemal Atatürk öldükten sonra Avrupalı ve Batılı olmanın doğru olduğu öğretildiği için herkes batılı gibi olmak için adını da değiştirmiş. Hatta dikkat edin, e, Türkçe de farklı konuşulmaya başlanmış. İşte mesela yapıyorum, ediyorum, şştlar, pştlar falan hani şıklıkta.
Havalı görmüş onlar.
Ay abi, dey dedin, okey dedin, de yaptın diye böyle bir şey. Çünkü Avrupalı olduğunu zannediyorlar. Halbuki kimse Avrupalı olmadığını bir kabul etse, Avrasyalı olduğunu benimsese, Asyalı da değil, oralı da değil, yedi yüz yılında unutmasa anneannesini, ninesini doğru olurdu. Onun için oradan çıkan bir şey.
Bugüne kadar en çok kimden bir köstek ya da engel ya da e, sizi bastırmaya çalışan bir hareket gördünüz? Ya da hangi?
Adını vermeyeyim. Bir münasebetsiz meslektaşımdan.
Vermeyin. Vermeyiniz.
Meslektaşım da demiyorum. Genç bu mesleğe gönül adamaya kalkan biri. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz Okan Bey çok kolay şöhret olunuyor. Yani ben bu aralarından gençlerin bir tanesini seçsem ve onlara bir değişik giysiler giydirsem, herkesin içinde bir sanatçı yatıyor. Onlar da bir elbiseler yapabilir. Üç televizyon P R'ları olarak televizyon ve iki tane de basın çağırsam, işte benim hayatım hakkında dört tane kötü şey söylese, Yıldırım Bey için söylese, <clears throat> ne bileyim böyle birilerine de bir şeyler söylese, yarın gazetede, ona cevap verenler gazetede, bir de bakıyorsun on gün sonra ünlü modacı bilmem kim kafasında yeşil çiçekli ya da kulağında bilmem ne küpeli diye ortaya çıkar. Bir tanesi böyle ortaya çıkmaya kalkan, hakikaten ömrümde kimse gönlümü kıramadı. O insana çok yardım etmiştim. O gönlümü herhalde gözümü kapayana kadar kırmış olacak.
Evet. Hiç fiziksel şiddete maruz kaldınız mı?
Fiziksel şiddete kaldım mı? Ee, Bir kere babamdan otuz beş yaşında bir tokat yedim. Ee, sevgililerimden hiç olmadı. Olmadı. Bir kere babamdan bir otuz beş yaşındayken bir tokat yemiştim.
Acaba hiç e, hiç arakladınız mı? Kopya çektiniz mi? Ya da
Aa, oo!
nasıl, hangisi?
Oo, ne kopya çekmek. Arakladım da. Talebeyken param çok yoktu. Çünkü ben, hayır talebeliğe, talebeliğe atmayayım değil, param yoktu.
Bir dakika, talebeliğe atmayalım hemen.
Yani babam ikinci sınıftayken iflas ettiler. Biz sinemacıydık.
Onu söylemiyorum, meslek hayatınızda.
İşte meslek hayatımda araklamadım. Hayır, hiçbir şey araklamadım da ama mesela talebeyken böyle işte o gün cumartesi oturacağız böyle adam arkaya bakarken iki jambon, bir tane işte şarap hani araklayıp onu yedik içtik. Ama kopya çok çektim.
Siz kalbi temiz bir insan mısınız?
Kopya çok çektim.
Yani arakladın mı deyince herkes mesleki olarak anlar. Aman çocukken neler de arak...
Mesleki hiç araklamadım.
Peki.
Hiç araklamadım ama kopya Yani kopyayı da meslek hayatımda çekmedim ama talebelik hayatımda çektim.
Evlat edinmeyi düşündünüz mü?
Hayır, düşünmedim. Yani düşünmeye de vaktim olmadı çünkü dört tane yeğenim oldu.
Evet.
Ee, onun için onlara bakmaktan, biz beraber de oturan bir aileyiz. Böyle aynı apartmandaydık hepimiz. Onlar zaten çocuğum gibi bakmaktan e, hiç düşünmedim.
Lüks nedir acaba?
Lüks hayatını istediğin gibi yaşamak benim için. Yaşamını başkalarının yaşamı olarak değil, kendi istediğin biçimde yaşamak benim için çok büyük bir lüks.
Alışveriş yapar mısınız?
Çok.
Alışveriş manyağı mısınız?
Evet.
Bu sistemin insanı bir alışveriş manyağı haline getirdiğine, az alışveriş, çok alışveriş kesesine göre inanıyor musunuz?
İnanıyorum da ve bundan da çok haz alıyorum.
Nasıl ya?
Manasız da olsa, anlamsız da olsa, yani o günkü bütçeme göre her saniye bir şey almak. Ben mesela şeylere çok meraklıyım. Krem, mrem, o tipler. Geçen gün saydım, sadece herhalde kırk elli tane göz kalemim var ama bazılarını pazardan almışım, bazılarını havaalanından almışım ama mesela göz kalemine dayanamıyorum.
Mesela şu sizi hüzünlendiriyor mu? Bugünlerde otomobil fuarı belki bitmiştir. Ee, otomobil fuarı açıldığı anda, yani o kadar mesafeyi bir tiyatro için, büyük bir e, sinema olayı için, bir sirk olayı için, bir e, ne bileyim işte herhangi bir kültürel olay için o götüremeyeceğiniz, bedavaya bile götüremeyeceğiniz, üzerine para bile vererek götüremeyeceğiniz insanlar bir otomobil fuarı için daha Bismillah dendiğinde altı kilometre kuyruk oluşturdular.
Çık gitmez.
Bu, bu büyük şehirde yaşayan bir insan olarak
Bu bence alışveriş manyaklığı değil.
can sıkıntısı, gidecek bir yer olmaması.
Farklı bir şey. Hayır, arabaya merak, bakın futbola merak, arabaya merak çözümlenmiş bir şey değil. Yani bunlar çok farklı.
Bu size acı vermiyor mu İstanbul'da yaşayan bir insan olarak?
Benim için çok farklı. Bu ikisini bir yere koyamıyorum. Mesela ben futbola olan merakı da koyamıyorum. Mesela futbolda insanların birleşmesi kadar dünyada birleşseler yargısız.
Ben de koyamıyorum.
Çünkü mesela aynı takımdan insanlar o sırada beraber seyrederlerken hiç devam biraz evvelki dediğimiz ötekileştirmeyi yapmıyorlar. O anda hepsi Galatasaraylıysa sen Kürt müsün, ben Türk müyüm, o eşcinsel mi, öbürkü bu mu diye bakmıyor. Galatasaraylı yani onu o anda hepsi birden Galatasaray. Onu olabildiğimiz gibi hepimiz insan olabilsek öyle o şekilde onun formülünü bulabilseler çok güzel bir şey olacak.
Futbolu seven eşcinsel arkadaşlarınız var mı?
Var tabii çok.
Ama genelde e, tay, ay, var tabii de ama e, mesela benim e, arkadaşlarım arasında e, evet futbolu, ama ben futbolu sevmeyen, benim gibi futbolu e,
Boks yapan da var, judo yapanı da var da. E kadın da var. Mesela benim annem, ben hayatta sevmedim ama mesela benim annem hayatında maç kaçırmazdı, Galatasaraylıydı.
bu programdaki bir soru değil.
Yani bir de babamla beraber şeye giderdi, stadyuma.
Yani ben
Yani kadının damarları belki de kalp krizlerini ondan geçirdi. Koyu bir Galatasaraylı ve fanatikti. Ben hiçbir takım tutmuyorum. Rengi güzel diye Beşiktaş'a biraz şeyim var.
Ben büyük maçlar olduğu zamanlar size gelebilir miyim anlamında soruyorum.
Çok mutlulukla.
Çünkü ben de futbol sevmeyen bir adam bulamıyorum benim gibi.
Sevmiyorum, anlamıyorum.
Ben de.
Hiç anlamıyorum da. Sevenlere de çok saygım var. Onun için de arkadaşlarımla veyahut da seven biri varsa, o anda maç varsa ben dışarıda olmayı, onlara evi bırakmayı ya da onlar dışarıda <laughs> seyretsin ben evde olayım tercih ediyorum. Futbolcular daha ilgimi çekiyor. Yani futbol değil ama futbolcular daha ilgimi çekiyor.
<laughs> Ben futbolcular, e, futbol, fut,
Çünkü hiçbir sporda bu kadar yakışıklısı yok. Yani baktığınız zaman e, öbür sporlarda baskette falan çok uzun oluyorlar. Öbürkülerin kolları uzuyor voleyboldan. Bunlarda böyle bir proporsiyon oluşuyor. Böyle bacakları bacakları yani fena değil o bakımdan.
ama ben yine yalnız kaldım. Çünkü siz hiç olmazsa futbolu sevmiyorsunuz.
Hayır, seyretmiyorum. Ben resimlerine bakıyorum.
E ama, ama ben futbolculardan da hoşlanmıyorum. Ben erkek miyim o zaman?
Ha, yok, ben hoşlanıyorum. Çok neşeli, çok şeker, dünya tatlısı oluyorlar sporun içinde.
Yani.
Yani onları çok seviyorum.
Peki, e, biraz şu fal ve batıl inançlar konusunda size sormuyorum. Zaten daha önce sesinizi verdiniz bu konuda. Onu izleyelim lütfen.
Çok severim. Saçma olduğunu bilmeme rağmen, işe yaramadığını bilmeme rağmen bir ritüel gibi bir sürü batıl inançlarım vardır ve yaparım. Çünkü hayatı renklendirdiğini düşünüyorum batıl inançların. Hem işte mavi boncuk gibi, tütsüler yakmak gibi, sağ ayağımla bir yere girmek gibi. Mesela o gün çok kavga etmişsem, yeni de bir takı takmışsam onu bir daha takmam. Ama bir takı takıp da eğer o gün çok güzel şeyler olmuşsa hayatımda onu uzun bir süre üstümden çıkarmam. Bunların saçma olduğunu, bunlarla ilgili olmadığını biliyorum. Ama bunları yaşamak çok hoşuma gidiyor. Bayramlara işte ne bileyim türbeleri gezmek çok hoşuma gidiyor. Noel geliyor şimdi. Noel'de evimde çam ağacını hazırlamak, e, dualar etmek çok hoşuma gidiyor. Yani yaşamı yaşarken maddesel şeylerle de ve böyle hoşluklarla da fantazilerle doldurmak yaşamın renklendirdiğini düşünüyorum.
Şimdi bazı resimler göreceğiz. Ee, bakalım ne çağrışımlar yapacak sizde. İlkini görelim lütfen. Bir lotus çiçeği. Benim arkamda görebileceksiniz. Gö- lütfen görebilsin benim arkamda.
Görüyorum.
Hayır.
Orada arkanızda yok.
E, hayır, arkamda görebilir mi?
Var, şimdi var.
Evet. Evet, buyurun.
Benim için yaşam.
İkinci fotoğraf lütfen. Mardin.
Ee, kendimi yeniden bulduğum ve niye bu kadar yıldır ısrarla etnik tasarımcı olduğumun e, cevap.